Selam.
Aleykümselam.
Enerjimizi bundan alıyoruz. Ben dans ederek gel kameraya.
Evet, İzmit'e gidiyoruz. Şu an yol kenarında bir dinlenme tesisine <laughs> geldik ama. Çok güzel çekiyor işte. Evet arkadaşlar, İzmit'e gidiyoruz. Şimdi yol kenarında bir dinlenme tesisine geldik. Burada bir enerji şeyimizi içiyoruz.
Çok iyi.
Çok iyi.
İyi iyi iyi.
Tuvalet molası verelim dedik. Rıza Kan mesajlaşma molası vermiş.
O sırada manitası olmayanlar.
Manitası olmayan, manitası olan. Manita derttir arkadaşlar, yapmayın. Çocuk böyle değildi. Böyleydi.
Renklensin gecelerimiz, sevmeyi biz beceremedik, aşkım solmasın
İstersen dağlar dağlar, benimle oynar oynar, sabırsız kalbim.
Laneta, üzerime doğru, dans etme, gerekiyor olur, fark etmem.
Yazılar biraz gecikecek ama Hasan Başkan'ın
Kongre merkezine geldik şimdi.
Problem olmadığını söylüyor.
Rektörlüğe doğru gidiyoruz.
Sıkıntı yok o yüzden.
Rıza Kan.
Abi filmler mi nerede?
Evet.
Evet.
Esat, bir şeyler söylemek ister misin?
Hoppa vlog.
<laughs> Vlog değil. <laughs> Vlog.
Heyecanlandım şu an, benim canlarım benimle. Bir dakika, Selin'i arayalım.
İkinci ailesi.
Gidip biraz pardon ahşap
Esat'cığım ne yapacaksın yapıştırıcıyı?
<clears throat> Ne yapacağım oğlum? Yarın çok güzel bir fikrimiz vardı. Sağ olsun Necip abi de tasarımlarını yaptı. Komik fotoğrafların olduğu, güncel, ikonik lafların olduğu bir çıkartmalar olacak. Hani katılımcılarımız gelsinler, fotoğraf çeksinler diye. Onlar için hazırlık yapıyoruz. Bunları ucuna bağlayacağız. Gayet güzel olacak.
Hadi bakalım, bol şanslar. Gece saat 2. Çağa döndük. Şu an baltayla tahta kesiyoruz.
Tamam.
Biz tutalım, biri çeksin bizi. Hoş geldin.
Merhaba.
Merhaba.
Kimsin?
Ben Sude Karakaya. SBÖ TIPFAK temsilcisiyim. Bugün İzmit'teyiz. Kocaeli'ndeki kongreye geldik. Beni çekiyor musun bu arada?
<laughs> İnanmıyorum.
Kocaeli'ndeki kongreye geldik. Heyecanlıyız. Esat'cığıma desteğe geldik. Bir şeyler daim olsun.
Sağ ol.
Merhaba.
Merhaba.
Kimsin?
Ben Malatya temsilcisi Muhsin. Kongreye geldik.
Nasıl gidiyor?
Muhsin Eren Hedekoğlu.
Muhsin Eren Hedekoğlu.
Vay be.
Güzel gidiyor.
Nasıl? Kocaeli beklediğin gibi mi? Nasıl?
Kocaeli güzel çıktı.
Kampüs?
Kampüs. Daha gezemedik kampüs.
Ama güzel duruyor mu?
Fena değil, fena değil.
Güzel.
Malatya ile yarışır.
Gelmeyenlere ne diyorsun?
Gelmeyenler. <laughs> Tutamadım.
<laughs> Merhaba.
Merhaba.
Kimsin?
Kocaeli temsilcisi.
Aa. Evet. Sanıyorum sana.
Selin.
Hı?
Öz. Heyecanlıyız. Bakalım nasıl olacak.
Ne için?
Hazırız.
Ne için?
Kongre için.
Güzel. Ne yaptın kongre için?
Konuşmak istemiyorum.
Beni getirdi.
Düşündü, düşündü.
Kongreye beni getirdi.
Yok yok.
Temsilcilerimizi getirdim. Konaklamalarını sağlıyorum. Bence gayet yeterli.
Bence de çok gayet yeterli yani.
Sordu mu sana Selin bir şey yer misiniz falan?
Sormadı.
Peki Kaan şeyi söyledi mi? Fakülte şu tarafta vesaire bir şey dedi mi?
Her şeyi kendimiz bulduk.
Teşekkürler.
Bulunabilir yani.
Teşekkürler.
Hayır, bugün benim gerçekten üzerime oynanıyor.
Teşekkürler.
Ama bulunabilir fakülte.
Kabul etmiyorum.
Zaten karşıda hastanenin oradaymış diye duydum ben.
Hı.
Yani çok rahat
Hiç hoş değil.
Soyadı hakkında konuşalım mı? Örsü kemiği var. Çekiç örsü zengi.
Bu espriyi yapan
150 bin değil mi?
Gerçekten Topluluktayız.
Bu kadar. Uzatmaya gerek yok.
Evet.
Şu anda poğaçaları köpekler.
Zehra, Bilecik
Aa poğaçalar geldi.
Karşılayacak mısın? Gel yemek geldi gel.
Bu kadar.
Şu an gel.
Gelmeyenler çok şey
Üzerinize oynamayı bırak.
Üzerine oynamayın bunu. Bu kadar, daha ne ekleyeyim. Bu kadar.
Selam. <laughs> Ben de Bursa'dan geldim. Umarım çok keyifli bir kongre olur bizler için.
Başka?
Başka?
Kocaeli nasıl?
Kocaeli'ni çok beğendim. Kampüs çok güzel. Yeşillik ve çok güzel bir ekip burada bizi bekliyor. Umarım sizler de izlerken keyif alırsınız.
Sandık ki alttan gelecek. Videoda mıyız? Şu an video mu çekiliyor?
Hayır.
Ne alakası var?
Ne alakası var?
Selam arkadaşlar, YouTube'a hoş geldiniz.
Evet, uzaktan seni seçtik geldik biz Esra'yla.
Esra seçmemiştir de.
Yok yok yok.
Gökçe nasıl geçiyor kongre?
Çok iyi geçiyor. Biraz uykusuzuz. Bir de Esat Efe Çakır'a kahve koymadığı için biraz sinirliyiz.
Yine ne yaptı ki?
Öyle demeyin. Kahve bulamadık biz ya. Çay da olur.
Hayır, o kadar emek vermiş etmiş. Şimdi kahve vermedi diye laf edemeyiz çocuğa.
Şaka.
Hayır, emeklerine sağlık.
Sevdiğimiz için.
Sen kongrelere makarna yemek için kahve içmek için mi geliyorsun?
Bir şey soracağım.
Hayır estağfurullah ama aç ayı
Arkadaşlar. Böyle gel, böyle gel, böyle gel. Şimdi bir şey soracağım. Kocaeli temsilcimiz kim bizim biliyor musunuz?
Ben söyleyebilir miyim? 4 tane var.
Esat.
Esat, Selin, Esat, Selin, bir tane daha kız vardı.
Diğerleri? Yan yanalar bak bak yan yana, üçü de yan yana.
Ayşegül. Ayıp oldu biraz.
Bir de kağıttan okuyorlar görüyor musunuz yani yazıklar olsun.
Valla Ayşegül'ü biliyordum, adını unuttum.
Alındı şu an. Ben Ayşegül Paris.
Oğlum terste kalıyor fakülte, terste. Fakülte terste kalıyor kardeşim. Terste kalıyor fakülte kardeşim.
Devam ediyor musun çekim?
Evet. Yo bugün kameraman benim.
Yemekteyizdeki o arkası.
Mikser.
Selim Bey.
Selim Bey, Selim. Yok lan neydi o?
Geğirip elhamdülillah diyen var ya.
Selim Bey'i üzerine nasıl alınırsın ya?
Madem öyle devam ediyorsun şu gel yakından da şey yapalım.
Tanıt şimdi.
Ben neyi tanıtayım?
Evet, şu pankartları göstersene oğlum. Ya. <laughs> Yapma yapma eşek yapma.
Pas vermesi gerektiği yerde pas veriyor. Şut atması gerektiği yerde şut atıyor. Çevre kontrolü inanılmaz.
Ulusal Tıp Kongresi'ne hepiniz hoş geldiniz.
Ne böyle? Böyle mi geldik gerçekten?
Ne?
<laughs>
Ha, tamam.
Çekiyor musun abi?
Merhabalar.
Merhaba.
Arabamı çekiyorum. <laughs> Ben İbrahim Yılmaz. 18 milyon takipçim var.
Biraz çocuklar da çekelim.
Ne kadar çok bir şey görüyorum.
Hangisi? Tanıt.
Destekçilerimize çok teşekkür ederiz. Tıpfak.com ana destekçidir. Etkinliğin en büyük, en başat emekçisidir. Hekimsen'e, Şiller'e, TUSEM ve Endoskopi'ye teşekkür ederiz.
Abdullah sen de tanıtır mısın? Şu, özellikle şu.
Şunu okur musun abla?
<laughs> Asla.
Şunu okur musun?
<laughs>
<laughs> Bu arada şunu biraz daha vurgulamam lazım.
Siciller.
Siciller.
<laughs> Siciller.
Siciller.
En büyük destekçimiz tabii ki Tıpfak.
Destekçi demek aslında ayıp biraz. Sahip.
Tamam.
Himaye eden.
Gelin şunları tutarken de şey yapın.
Herkese merhabalar. Çok güzel bir kalabalık. Arkadaşlar aramızda TIPFAK platformumuzu takip edenler var mı? Bir görebilir miyim? Çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum. Bizler Mustafa Kemal Atatürk'ün beni Türk hekimlerine emanet ediniz dediği hekimlere layık olabilme yolunda ilerleyen, tıbbi hikmetin izinde ilerleyen böyle bir topluluk olduk. Bugün cerrahi evreninde özellikle 73 kişilik bir ekipleri var. Çok güzel çalıştılar 5 aydır. Bütün süreçlerinde yanında oldum. <clears throat> Bugün de TIPFAK dokunuşu yapalım dedik.
Sizi ilk davet edeceğimiz zamandan beri sürekli bana özellikle kız arkadaşlar gelip abi bizim çocukluk aşkımızdı dediler. Burada kaç, kaç kişi böyle düşünüyor?
Okay. I'm ready. I'm ready. Okay. I'm waiting for you. Yani Kerem Bürsin'den mi bahsediyorsun? Benden bahsediyorsun.
Abi.
Hala devam ediyor mu bu?
Devam ediyor mu?
<laughs> Allah'ım, Ali Hoca hiçbir zaman bu hazzı yaşayamayacak. Yani bu rekabetin içinde bir türlü olamayacağız. Ali Hoca, siz kendi dalınızda devam edin. Ve şöyle bir şey var biliyorsunuz burada arkadaşlar. Ben bunu bilmiyordum. Seminerler bittikten sonra hangi hoca daha verimliydi, hangisi daha iyiydi gibi şeyler yapılıyor, soruluyormuş katılımcılara. Sizden bir ricam var. Televizyonda hepinizin ismini teker teker söyleyeceğim. Ailelerinize selamlarımı ileteceğim. Beni seçerseniz mutlu olurum. <laughs>
Çok güzide bir iş yaptınız. Bu kadar insanın kalbine, gönlüne girdiniz. Ama bundan sonra mesela ben eğer sanatçı olmasaydım, doktor olsaydım iyi olurdu ya da doktor olmalıydım diye düşündünüz mü hiç?
Aslında gene çok hocam çok güzel bir soru. Orada yani işin içindeyken de düşünüyorduk. Yani doktor olsaydım olabilirmiş. Neden? Sadece ben biraz sabırsızım. Yani şey süreci beni çok yorabilir, eğitim süreci çok yorabilir beni diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten büyük bir disiplin gerektiriyor hocam işiniz. Büyük bir sabır gerektiriyor. Aynı zamanda bu sabrın içinde hızı da düşürmeniz gerekiyor. İşte az önce konuştum, muayene süreleri çok düşük. Sen şimdi bir teşhiste bulunacaksın, sonra onu hayata geçirip o tedavisini uygulamak falan, bunlar hep hız gerektiren şeyler. Ben sistemle savaşacağım için kafam doktorluk konusunda biraz sıkıntı olabilirdi. Çünkü sistemle ilgili büyük sorunlar var. Zaten siz orada konuşuyorsunuz, çok daha deneyimlisiniz. Aslında buradaki arkadaşlarımızın hepsinin normal hayatına, yani iş hayatlarına girdiklerinde o sistemin dışında çok daha steril bir ortamda kalmış olmaları lazım ki kafaları rahat hareket edebilsinler. Ben doktorluğun icraatıyla yapabilirdim ama sistemin bu işin içinden çıkılamayan noktalarında biraz sıkıntı yaşardım diye düşünüyorum. Biraz çünkü bende sorgulayan bir yapım var. Doktor olmak isterdim. Ama hangisini sünnetçi olmak istemezdim. Kadın doğum belki olabilirdi. Estetik cerrahi belki olabilir ama ben kesinlikle cerrah olmak isterdim. Yani ya beyin ya ki çok zor. Sizin işiniz çok zor hocam. Omurilik, yani ortopedi falan gerçekten anormal zor işler. Beyin cerrahisi ve kalp cerrahisi ama herhalde cerrah olmak isterdim diye düşünüyorum. Evet.
Yemek duası koyak lan.
Metin abi yemek duası yapar mısın?
Haydi hadi haydi haydi.
Necip abi başlıyorum ben.
Haydi haydi.
Haydi. Abi ben Bismillah'tan başlıyorum, Necip abi gerisini getiriyor.
Senin fotoğrafın var.
Necip abi getiriyor ya.
Bir şey diyeyim mi? Bir şey diyeyim mi? Burada yemek duasının hakkını verecek bir adam var.
Ben mi?
Rıza!
Bak. Şu an Cuma'ya gidemedi diye çok asi.
Hadi hadi Rıza.
Gergin.
Herkes Rıza herkes önüne.
Sinirli.
Bilmiyorum ki.
Allah için konuş. Yukarıda Cenab-ı Allah var.
Ya saçma işte.
Yalan söyleme. Tamam bir parça yok.
Herkesi al böyle. Tamam ya, çekin. Arkadaşlar herkes bir elini açabilir mi? Dua edelim. Besmelesi
Biraz oğlum bak vallahi tarikat derler. Yapma böyle şey.
Dua yemek duası be.
Dua değil.
Yok lan
Asker yemek.
Asker ay, o ondan hadi.
Ama herkes tekrar etmesi lazım da etmeyin.
Yok tekrar etmeyelim.
Çekiyor musun?
Evet.
Allah'ımıza hamdolsun. Ordu millet var olsun. Dikkat. Afiyet olsun asker. Sağ ol. Üç kere. Tamam. İyi dayı.
Amin. Ben Necip abi tarikat diye yayın.
Afiyet olsun arkadaşlar.
Teşekkürler başkanım.
Çekirgenin ayağında, çekirgenin ayağında, çekirge, pıtı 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 çekirge. Düştüm geçti, kızlar koştu, dünya boştu, coştu coştu.
Bir aslan gibi kükrüyordun, şimdi ne oldu sana? Dar geldi sana Ankara, Şaziye'den.
You look like someone that I used to know.
Kesin var ya 500 lira fatura gelecek bana fazladan.
4 GB'lık şey indiriyorsun normal.
7 GB zaten.
Bu ne ya? Bu ne? Bu ne?
Ne oluyor lan?
Ama bak dik yaptım. Geç oraya sen de.
Yok, Apon'dan sütlü filtre.
Benim.
Benim. Latte alayım.
Evet.
Kongremizi bitirdik. Şu an İstanbul'a dönüyoruz. Starbucks'a geldik. Yok, Starbucks demeyelim.
Rica etsem biri bana en yakın Starbucks'in yerini söyleyebilir mi ya?
Kongremizi bitirdik. Şu an dönüş yolundayız. Kahve alıp yolumuza devam edeceğiz. Kahve aldık, yolumuza devam edeceğiz.
Çok eğlenceli bir kongre geçirdik. Bir dahakine görüşmek üzere.
Elimdeki ne öyle?
Ben önden geçtim.
Elimdeki ne öyle?
Aa.
Adını söyleyemiyoruz.
Onu söyleyemiyoruz henüz.
Dedim niye büyük boy almadım dedim. Vay çakırma kaçtı. Hala içiyorsun. Ama güzel. Yaptıktan sonra
Yolu öyle gitti.
Vallahi ya.
İngiltere vize almak da kolay.
Bu anılar korktu.
Verdiler mi?
Şey oldu. Buket Abdullah Kar.
25.000 TL ödedik. Hızlı vize olsun diye 55.000 TL ödedik.
Ya abla sen tatili biraz anlatsın ya, Edinburgh vesaire. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Yani herhalde eşim hayalim yani. Görünce yemin ederim.
Çok güzeldi. Yani o İskoçya var ya, sadece İskoçya'ya gitmek gerekiyor gerçekten.
Yani şey duruyor mu? Güzergah falan var mı hala sende?
Var var. Olmaz olur mu? Ne turlar var daha benim planladığım. Böyle biz diyoruz bir haftalığına İskoçya'ya gidelim, sadece İskoçya'ya gidelim ama İngiltere'ye geçmeyelim. Sadece İskoçya'yı gezelim. O kadar güzel ki.
Evlenince isteyeceğim, tamam mı? Evlenince isteyeceğim.
Genç doktorları ülkeden kovdurmaya çalışan.
Ya biz demin arabada dedik ki bir şey yapsak, tıpak tatil yapsak, Kıbrıs'a gitsek.
Avrupa yapalım.
Kıbrıs'a gitsek, böyle butik bir ekip, şöyle 10-15 kişi.
Evet, çok güzel olur.
Gidip Kıbrıs gezisi.
De ki hareket yapacağım. <laughs> Çevirmeyeyim.
10-15 kişi butik bir ekip yapalım.
Şu an ona eşlik
Bir de tam ekran yaptım. Blur da koyamam.
Bence çok keyifli olur.
Kanka bütün videolarını çekiyorum. Habire kırpmak zorunda kalıyor. Arıyor beni abi. Yapma.
Gidelim.
Bana Aralık'ta yazıyor.
Kıbrıs'a getiriyoruz.
Buraya dön.
Bak şimdi Kıbrıs'ta evet, şöyle karar verdi. Sen bir gün kongre, iki gün gezi.
Sen de bir tanesini öyle yapmıştın ya. Pembe çiçek.
İşte böyle. Şöyle yapıyorum kanka. Laf Pembe çiçek.
Tatil yapalım.
Geçen hafta 3 günde spin çeviremekten 30 bin lira kaybetti. Onu geri kazanmak için tekrar oynuyor ve hala kaybediyor. Umarım makinesi dolar ve artık verme algoritmasına geçer. Buradan spin makinelerine sesleniyorum.
Niye?
Kumar pişmanlıktır, değil mi? Sloganımız bu.
Koymayacak herhalde.
Yok canım. Allah Allah.
Chocolate mocha ve Niğde arasındaki ilişkiyi biliyor musun? White chocolate mocha ve Niğde.
Niğdelilerin Starbucks'ta en çok aldığı kahve White Chocolate Mocha, biliyor musun?
Ne zaman açıldı Starbucks yine?
Bir 4 yıl oldu, %60.
Bu nasıl bir istatistik?
Tabii ki de.
Trabzonların da Starbucks'tan en çok aldığı kahve hamsili latte.
Hamsili latte varmış.
Mağazaları.
Nerede?
Evet. Evet Bilsem. Nasıl geçti?
Kongre çok güzeldi, çok keyifli geçti. Özellikle Esat harikaydı. Her şeyi çok güzel planlamıştı önceden. Çok güzel ayarlanmıştı. Biz çok eğlendik. Bu sefer destekçi bir ekip olduğumuz için özellikle daha çok eğlendik. Yönetimde olmadığımız için.
Evet ya.
Evet, ben de çok eğlendim. Benim için çok güzel bir deneyimdi. İlk gerçek büyük kongrem sayılabilir. Ve çok zevk aldım ben.
Peki En sevdiğin sunum?
Mükemmel bir ekibiz.
En şehirli oğlum.
Emrah Hoca, Emrah Şener.
Ali Hoca'dan
Biraz benim
Tek tek çeksene.
Evet.
En sevdiğim sunum. Aslında hepsini ben çok beğendim. Üç kişi arasındayım.
Bekir Aksoy dememek için kıvranıyor var ya, yemin ederim. Bak yemin ederim kıvranıyorum.
Bekir Aksoy, İlayda ve Metin Hoca.
Ben söyledim, Ali Şehirlioğlu'ndan vazgeçemiyoruz.
Ben de Kıvanç Hoca'yı çok sevdim. Kıvanç Yangın'ın
Biraz daha bağırsana, biraz daha bağırsana.
Kıvanç Yangın'ın sunumu çok hoşuma gitti. Uçak geçiyor ya.
Oylar Bekir Aksoy'a.
Ben Kıvanç Hoca.
Şimdi Kıvanç abinin konuşma tarzı vesaire çok daha iyiydi. Ama sunum kalitesi olarak Ali Hoca.
Benim favorim Dicle abla ve Emre Hoca'ydı.
Oo.
Yani Dicle ablanınkisi neredeyse alandaki herkesin mikro cerrahi bir araştırmaya yöneltti. Zaten hedefimiz de buydu, gerçekleşti böyle. Emre Hoca'nın da aynı şekilde çocuk cerrahisine yönlendirdi milleti. Onun için yani hedefine ulaşmış bir kongre olarak değerlendirebiliriz bu iki sunumu.
Ben yoktum kardeşim. <laughs> Ben katılmadım. <laughs>